792 kilometre menzilli yeni CLA duyuruldu. Bu konu hakkında da görüşlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Mercedes aslında elektrikli otomobil masasına yumruğunu vurdu diyebiliriz. Çünkü çok farklı teknolojiler de var bu arabada, otomobilde kullanılan. Diğer hiçbir elektrikli otomotiv üreticisinde olmayan bazı teknolojiler Mercedes burada Alman mühendisliğini yine konuşmuş, konuşturmuş ve ortaya koymuş. Mercedes algısı zaten biliyorsunuz lüks otomobil dendiği zaman akla gelen ilk marka diyebiliriz. Mercedes, BMW bunlar geliyor. Hani çok üst segmentte başka markalar var ama lüks otomobil diye yolda birine çevirip sorsanız ya Mercedes diyecek ya BMW diyecek. Yani büyük büyük çoğunluk Mercedesler. Dolayısıyla Mercedes elektrikli otomobil pazarına girdiği zaman EQE'ler, EQS'lerle girdiği zaman o lüks otomotiv kullanan vatandaş bazı konularda memnun olmadı. Neden? Çünkü Mercedes kullanıcısı uzun yol gidiyor ya zaten genelde. Bindiği zaman şoförü olabilir ya da kendisi olabilir, fark etmez. Adamın genelde böyle bir, mesela İstanbul, Türkiye'de düşünün. Adam İstanbul-Ankara arası gidiyor geliyor filan. Adam bastı mı otobandan ceza meza da bakmıyor bazısı. Kenardan 200-220 kilometreyle gitmeye kalkıyor filan. Şimdi sen bu adama EQS'i, EQ'yi verdiğin zaman şarjı bitiyor abi. Yani hani adamın şarjı bitiyor. Gitmiyor o kadar yolu. Yani bir seferde 400 kilometre yolu basa bas gidemezsiniz. Onların da 200 kilometrede şarjı bitiyor. Dolayısıyla hani bazıları şey demiş ya, bu araba güzel de over engineering, yani biraz abartmışlar mühendisliği. Bu kadar mühendisliğe bu kadar para harcama gerek yok. Ya bu ihtiyaç olmayan bir şey yapmışlar diyenler var ama bence yanılıyorlar. Çünkü bir elektrikli otomobile siz 500 kilometre menzil verdiğiniz zaman o gerçekte 300 kilometre gidiyor. Kışın 250 gidiyor. Şimdi Mercedes 792 kilometre menzil demiş bu arabaya. Bu araba kışın en soğuk havada da 450 kilometre gidecek. Gaza bastığınız zaman dip gaz gittiğinizde 400 kilometre gidecek. Yani dolayısıyla bu iyi bir şey. Yani kesinlikle olması gereken bir şey ve başarılması gereken bir şey. Mercedes bunu yapmış bu arabada. Nasıl yapmış? Biraz da bundan bahsedelim. Bir kere her zaman konuşulan bu 800 volt mimariyi gerçekten verimli bir şekilde kullanmış. Şimdi 800 volt mimarili piyasada birçok otomobil var. Ama bu otomobil, özellikle Hyundai'nin otomobilleri, yani şarj sürelerine baktığınız zaman tatminkar değil. Verimliliklerine baktığınız zaman o seviyelerde tatminkar değil. Ioniq 6 güzel, tasarımından ötürü güzel bir tasarım ama Ioniq 5'in mesela verimliliği birçok otomobilden kötü. Elektrikli otomobilden. Neden? Tasarım gereği bir şekilde. Yani 800 volt olması kullanım olarak sizin hayatınızı çok fazla değiştirmiyor. Ama Mercedes'i değiştirmiş. Şarj süreleri, şarj hızlarını arttırmışlar. Bununla beraber Almanya'da filan bu arabayı zaten şarj edecek altyapıyı da Mercedes kuracak. Yani siz bu otomobilleri çok hızlı bir şekilde şarj edeceksiniz. Hem 792 kilometre menziliniz var, hem de 10 dakikada işte 200-300 kilometre menzil alacaksınız. 20 dakikada 400-500 kilometre menzil alacaksınız. Bu olayı çok değiştirir. Bence Mercedes burada Tesla'nın vesaire hepsinin önüne geçmiş zaten. Çin'de bunu yapanlar yok muydu? Vardı. Ama Çin'deki otomobiller Avrupa'ya gelmiyor. Gelse de zaten pahalı geliyor. Pahalı geldiği için de Mercedes alır insanlar zaten.
Bir de Mercedes mesela hiçbir Çinli'de de olmayan ya da varsa da benim haberim yok, varsa yorumlarda yazın. Bir şanzıman getirdi bu arabaya. Bu şanzıman ne yapıyor? Yüksek hızlarda elektrik, yani normalde elektrikli arabalarda çok şanzımana ihtiyaç yok. Neden? Devirleri yüksek olduğu için motorların zaten çok yüksek devir dönebiliyor. Çok yüksek devir döndüğünde de bir şanzıman koymana gerek yok. Zaten verimli de çalıştığı için gerek kalmıyordu. Ama yine de ne kadar da olsa Tesla bile ne yapıyor? Performans araçlarında iki tip motor kullanıyor. Şanzıman yok ama işte atıyorum bir motoru birazcık daha yüksek, hani oran olarak birazcık daha yüksek devir dönebilirken diğeri dönemiyor. Daha tork yüksek. Mesela diğerinin torku düşük oluyor biraz daha ama devir çevirebiliyor. Hani şanzıman değil ama o mantıkla bir şeyler de yapıyor Tesla. Mercedes burada tamamen şanzıman getirmiş. Çift oranlı. Çünkü Mercedes bir otomobil firması. Bunu yapma kabiliyeti var. Buraya milyarlarca dolar arge yapmıyor. Zaten adam şanzıman üretiyor. Hani elektrikli arabalara şanzıman gereksizdir diye bir şey yok. Porsche'lerde de var mesela. Yani hani Çinlilerde yok dedim ama Porsche'de de var benzer bir mantık. Ne yapıyor? Siz yüksek hızlara çıktığınız zaman vitesi 2'ye takıyor. 2 vitesli aslında. Bu da ne gerektirecek? Mercedes kullanıcılarına ne getirecek? Mercedes kullanıcılarının beklediği yüksek süratleri getirecek. Yüksek süratten kastımız işte 200'e, 220, 230'la bu otomobil gidebilecek ve hani tüketimi de böyle 40 kW olmayacak. Yine 28 kW'lar, 25 kW'lar o süratlerde bu otomobil 400 km, 450 km yol gidecek belki. Gerçek kullanım senaryolarına bakacağız bu arabanın ama kağıt üzerinde kesinlikle yani benim de gördüğüm tecrübelerime göre 220-230'da bu arabayla 400 km yol gidebilirsiniz. Almanya otobanlarında hız sınırı yok, gidebilirsiniz. Türkiye'de hız sınırını takmayan bazı insanlar oluyor. Taksalar keşke ama onlar gidebilir. Veya zaten hız limitlerimiz de 145'lere kadar çıkıyor bazı otobanlarda %10 şeyde koyduğunuz zaman. Dolayısıyla hani 140-150 gittiğinizde de elektrikli arabaların çoğu 250'de bitiyor. Hemen hemen hepsi bitiyor. Ama bu araba bitmeyecek. Bu araba 450-500 kilometrede gidecek. Yani bir kere bu iyi bir şey. Kimse gidip de buna yok over engineering'miş, yok bilmem neymiş demesin yani. Ve hızlı şarj oluyor. Ben durmak zorunda mıyım arkadaş 200 kilometrede bir yan? Durmayacağım. Ben gidebiliyorum. 400 kilometre ben soluksuz hiç yorulmadan gidebiliyorum. Hele Mercedes gibi bir otomobilde zaten gidebilirsiniz. Dolayısıyla çok iyi bir şey. Yazılımları zaten coşmuş. Ekran tasarımını falan tartışabilirsiniz belki. Birazcık farklılaştırmışlar ama daha bence gelecek ve fütüristik durmuş. Yani ben Mercedes CLA'nın ekran tasarımlarını da beğendim. Fena değil yani bence. Bayağı iyi. Dolayısıyla hani burada ben beğendim. CLA çok beğendim yani. Mercedes gerçekten çok güzel bir otomobil yapmış. Çok mantıklı bir otomobil yapmış. Ben Mercedes'im demiş. Ben varım demiş. Ve var gerçekten. Çok güzel bir şekilde, yine aynı cümle güzel oldu çünkü. Elektrikli otomobil masasına yumruğunu vurmuş yani Mercedes. Böyle bir gerçeklik söz konusu. Beğendik Mercedes'i. Yazılım olarak içerisinde şey diyorlar, hani yapay zeka Microsoft'la iş ortaklığı olduğu için içerisinde ChatGPT var. Google Gemini'yle da bir Gemini artık neyse, Gemini neyse entegrasyonu var. Bu nerede ne entegrasyonu var? Yani neresinde ChatGPT kullanıyor? ChatGPT de Azure üzerinden, Microsoft üzerinden. Araba yani buluta bağlı bir otomobil.
Gemini neresinde kullanılıyor? O neresinde kullanılıyor? Bu detay yok ama onu da araştırırız, öğreniriz zaten. Yani yapay zeka ile ilgili de zaten çok içli dışlı olduğum bu konuları araştırdığımı kanalı takip edenler biliyor. Bunun üzerine de ayrıca bir video çekebiliriz belki. Yani bana sorarsanız Gemini birazcık daha şeydedir, ses tarafındadır. Çünkü ses tarafı bayağı iyi. Algılaması vesairesi çok gelişti. O flashlarla vesaireyle Thinking Experimental versiyonları falan çıktı. Çok iyi flashlar. Orada nasıl entegre etti bilmiyorum. Mercedes OS, MS OS çıkarttım diyor. Hani Gemini ile o kadar entegre ise altyapısı Android mi? Ben de bilmiyorum, soru işareti. Yani o framework dediğimiz çatıyı kullanıyor olabilir. Bu teknik detaylar çok yok ortalıkta. Ama neticede çok güncel, yapay zeka entegreli, arabayla konuştuğunuz zaman her zaman sizlere söylüyordum yapay zeka gündem değerlendirmelerine. Arabaların içerisinde küçük dil modellerini işletecek çipler koyacaklar. Şu kolumdaki saatin içerisinde bile kullanılan çip benim söylediğimi tekste çevirip anlamlandırabiliyor şu anda. Saatin içerisindeki çip bile cloud'a çıkmıyor, buluta çıkmıyor yani. Arabanın içerisinde bundan daha gelişmiş olacaktır. Yani sizle konuştuğu zaman araba internete çıkmak zorunda değil. İnternet olmasa bile araba sizle konuşabilecek seviyede aslında şu anda ama o hizmeti sunar mı bilmiyorum. Çip altyapısı, teknolojisi buna müsait ve Mercedes de bu kadar üst seviye bir otomobilinde bunu getirmiş olduğunu tahmin ediyorum. Bu kadar teknik detay bilgim şu anda yok. Hani bunlar daha paylaşılmadı ama ve lakin bu otomobilin teknik tarafı da tam olarak bu bizim yapay zeka gündemlerinde 2 yıldır konuştuğumuz teknolojiler artık yavaş yavaş arabanın içerisinde direkt o gücü koymuşlar. Çünkü o işlem gücü arabanın içerisinde var. Kullandıkları işlemciler yapay zekayı bilgisayar cihazın içerisinde koşturabilecek kabiliyette ve zaten tasarımı, hızı vesairesi de ekran tepkime hızları vesaire de gayet güzel olmuş. Yani otomobil teknolojiyi yakalamış. Ne varsa koymuşlar. Yani ben Mercedes'im arkadaş, ne varsa koyun. Bir de CLA'da yapmış bunu. Yani giriş seviyesinde yapmış. Ne olacak? EQE'ler, EQS'lerin yeni versiyonlarını büyük ihtimalle bana sorarsanız bir sonraki versiyonlarda yine benzer altyapı, hani teknoloji altyapısı çok değişmez ama katı hal, hibrit katı hal bataryalar, katı hal batarya çözümleriyle böyle 1000 kilometreler, 1100 kilometrelerle gelecekler ve bu 1100 kilometreler de gerçekte dip gaz yaptığınızda da 600-700 kilometreleri görecek ve artık menzil mevzusunu Mercedes sonsuza kadar kapatacak. Mercedes bunu nasıl kapatabiliyor? Arabalarını pahalı satabiliyor. Marka algısı olduğu için. Mesela siz CLA Mercedes'in giriş seviyesi otomobiline 60 bin avro, 70 bin avro para ödeyeceksiniz Avrupa'da. Türkiye'ye bunun gelişi 3,5-4 milyon lira. Şimdi 3,5-4 milyon liraya hani Tesla da otomobil satıyor. Okey. Hani çift motorlu olanlara vesaire ama Mercedes o kadar güçlü olmayacak yani o versiyonları. Yine de 3,5 milyon olacak. Daha düşük batarya kapasiteli NMC bataryalı geliyor üst versiyonu. Hani ben her zaman videolarda NMC'nin avantajları var. Lüks arabalarda, performanslı arabalarda NMC kullanılmak durumunda. Çünkü daha da dar alanda daha fazla güç depolayabiliyorsunuz. Yanma mevzusu da yani yok. İstatistiklerde falan öyle bir şey yok yani. Teknik olarak, kimya olarak yandı mı sönmez de bu batarya yanmıyor arkadaşlar. Bunun güvenliğini aldılar yani. Mercedes koyuyor abi işte içine.
Düşük versiyonuna LFP'yi koyuyor. Neden? LFP'nin çünkü teknik yetersizlikleri var. O seviyedeki arabaya o menzili veremiyor. O güç yoğunluğunu ortaya çıkartamıyor. O kadar hızlı şarj alamıyor. Yani bir sürü dezavantajı var LFP bataryanın. LFP bataryanın tek avantajı yanmaması gibi bir şey yani. Hani o da yanmıyor, ikisi de yanmıyor ama yandı mı birazcık daha söndürülebilir veya daha zararsız gibi. Onu birazcık BYD'nin pazarlaması diye görüyorum ben. Bir de sıfırdan 100'e kadar şarj edebiliyorsun. Ya o da gerekli mi? Yani ikisini de sıfırdan 100'e kadar şarj edebiliyorsun. Diyor ki bir tanesinin ömrü 800 bin kilometre, 1 milyon kilometre, diğerininki 400 bin kilometre. Yeter kardeşim 400 bin kilometre ki o da eski nesil NMC bataryalar. Şimdi bu Mercedes'in kullandığı NMC bataryalar yine bakın emin olun 600-700 bin kilometre tık demeden %80 kapasiteye kadar koruyabileceklerdir. Bunlara çok ciddi arge yapıyorlar yani. Zaten görüyorsunuz üst segmentlerde NMC kullanıyor adam. NMC'nin üstü de zaten katı haldir. Katı hal büyüktür hepsinden, NMC ortadadır, LFP en alttadır. Teknoloji olarak baktığınız zaman yani kullanım teknolojisi ve maliyet olarak. Çünkü en ağırı LFP. Yani burada pilin değerini belirleyen temel şey nedir? Pilin depolayabildiği enerji yoğunluğu. Aslında en temel faktör bu. En az enerji yoğunluğu LFP'de. NMC'de birazcık daha fazla, katı halde hepsinden fazla. Dolayısıyla enerji depolama yoğunluğu fazla olan daha iyi oluyor. Çünkü daha çok dar alanda daha çok enerji depolayabiliyorsunuz ve daha çok menzil gidebiliyorsunuz. Temel amaç da bu ya. Hani o yüzden öyle bir şey söz konusu. Dolayısıyla Mercedes CLA böyle. Benim görüşlerim bunlar da sizlerle paylaşmak istedim. Şu an bu videoyu hemen çekip hızlıca size attığım için bir düzenleme de yapmayacağım. Arkada görüntüleri dönmeyecek arabanın. Beni göreceksiniz sürekli. Ama arabanın zaten görselleri her yerde yayınlandı. Ben görüşlerimi biraz podcast tarzında sizlerle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.